Evet, topun başında Metin Salih geliyor. Vallahi geliyor. Ama gelme lan. Gelme lan. Ay, gol oldu lan. Ulan sen bana nasıl gol atarsın lan? Hadi lan. At lan. Uy. Uy. Ulan out'ti. <laughs> Gel ağzımdan vuruyorsun gol. Ha, oradan at. <clears throat> Atamazsın. Git git git, topu getir. Topu getir. Gel. Oo, ne güzel top. Ne güzel top atıyorsun. At oradan. At oradan. Ha. At. Sıra benden lan. Oraya geç, oraya geç, oraya geç. Oraya geç, oraya geç. Hadi. Şut. Şutlara alış hadi. Şutları çek. Hala ha. Tamam. Öyle vurma. Çek. Bak top gidecek ha. Oo. Al lan. Buraya uzağa git biraz. Uy, uy. <laughs> At oradan ha. Oradan at. Gel şimdi. Ha sür şimdi gel. Şimdi gel. Gel böyle ha. Vur şimdi oradan. Vur gelişine vur. Gelişine, gelişine, gelişine. Gelişine vur. Oy. Oy. Aa. Top gitti lan dışarıya.
Nereye gönderdi? Pas. Baba.
Ha.
Gelişine vuruyor mu buradan?
Gelişine vur.
Okey.
Haydi. Öyle değil, öyle. Topu yere sür gel. Ha. Tamam. Oy, oy. Git lan.
Oğlum sayılmıyor ki zaten.
Hadi gel. Oo. Ha, gelişine vur. Gelişine işte, gelişine vuracaksın. Aa, gol oldu. Bak işte böyle ha. Abi. <laughs> Kafama geldi. Öyle ha, gelişine vur. Ben sana atsam, dur ben atsam. Lan dur ben atsam lan sana. Ya bu tarafta oynasana, bu tarafa kardeşim.
Tabii ki.
Ha.
İzle bak sana ne yapacağım.
Tamam hadi. Oradan gel, oradan.
Baba bekle.
Oradan gel.
Bekle bir.
Öbür tarafa git. Ağzımdan şimdi ağzıma gelecek. Ha. Oo, arka şeyim var. Oradan vur. Koçum benim. <laughs> Oo, düştün lan. Çok yoruldun değil mi?
Evet, o yüzden ben de
Sabahtan beri. Hadi git git. Git git git. Hadi git.
Dünyanın en sade cipsi niye?
Ha, oradan gel. Gel ha. Gel şimdi vur.
Tamam. Sade Lay's cipsi.
Oo, güzel vuruş. Ha. Bir daha gelişine vur. Vur işte. Çok güzel. Ha, gelişine vuracaksın. Topun gelişine. Ha öyle ha. Aa bak bak gol oldu işte. Aa bak gol oldu yine. Evet hadi. Hop. Lan dur lan ben de bir vurayım lan. Aha. Aha la gitti.
Sen vurma bir daha.
<laughs> Hadi gidelim eve.
Bir kere vurdun oldu.
Eve gidelim mi? Haydi. Haydi. Öyle orada vurulur mu Allah aşkına? Yavaş, yavaş. Sen çok oynaman lazım, sana söyleyeyim yani.
Ne?
Çok acemisin sen, çok oynaman lazım. O Fatih çocuk çok güzel oynuyordu ya, gördün mü? Gördün mü, çok güzel oynuyordu ya.
Baba çünkü o tepeye gitti.
Tamam şimdi sen de güzel. Biraz ağzıma geldi ha. Ha oradan vur. Vur oradan işte. Topun başında Metin Salih. Vay lan Metin Salih. Eyvallah ablam ha. Gel. Bir daha. Hadi bir daha bir daha. Biraz daha. Biraz daha. Ha, orada. Uy lan.
Baba.
Ha.
Hadi benden topu almaya çalış.
Hadi gel. Hadi gel lan. Hadi gel lan. Hay. Lan gol attım bana lan. Hadi. Topun başından. Niye atamıyorsun? <laughs> Ulan ben eski kaleciyim ha. Hadi gel. Vur oradan. Ay çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vur işte. <laughs> Çok yoruldun lan. Hadi gel. Vur işte oradan.
Hadi gel. Gel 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 gel. Ağzıma geldin. Hadi oradan vur. Ha oradan vur ha. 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 Kale. Oradan vur işte kaleye. Vur işte oradan gelişine vur kaleye. Ha. Ay ulan elim gitti ha. Çok sert ha. Vallahi sert oldu. Vallahi sert vuruyorsun Salih. Hadi. Hadi bir daha vur. Geliyor. Vur. Hala ha. Aha. Vallahi gitti artık. Son vuruş oldu. Hadi gidelim. Evet, Metin Salih şu anda var ya böyle bir şut vuracak var ya top yırtılacak ha. Ha bak havada patlamasın ha. Bir bekle. Hadi. At. Oo çok güzel. Çok aha güzel. Hadi güzel gidiyoruz. Çok güzel vurdu.
Konuşma yapıyorum.
Evet, konuşma yapıyor şu anda Metin Salih.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve yorum yapıp arkadaşlarınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. Oo.
<laughs>